Merhabalar. Geçen gün e, kitaplığımı karıştırıyordum ve hocamın çok değerli bir kitabıyla karşılaştım. O kitabı okurken aa, bir anda gerçekten çok etkilendim. Hayatımızda o kadar çok şey var ki uygulamadığımız. Hocamın kitaplarından biri, Oğul Mustafa Çay'ın kitabı. O kitapta şöyle bir şeyden bahsediyor. Diyor ki, hücre zarı gibi olun. Çünkü hücre zarı seçici ve geçirgen özelliklere sahipmiş. Hücrenin tam ağzında bekler, kendisine yararlı olan kabul eder, yararlı olmayanları da almazmış. Yani hücre zarı tıpkı bir koruma görevlisi gibi çalışıyormuş. Yani kapının önünde nöbet tutuyor, gerekli olan, uygun olan insanları, e, durumları içeriye kabul ediyor, olmayanları da asla kabul etmiyor. Ve gerçekten aslında zihnimizde de yapmamız gereken şey bu değil mi? Olumsuz bize gelen bazı duyguları almayabiliriz. Düşünceleri, sözleri almayabiliriz. Bizim işimize yarayacak olan sözler alınabilir. Çünkü hayatın içinde o kadar fazla telkinlere maruz kalıyoruz ki bunlar olumlu ya da olumsuz oluyor. Neden olumluları alıp kabul edelim ki? Hayat yaşamaya değerken. Aslında diyorum ya, bizim de tıpkı hücre zarı gibi davranmamız lazım. Seçici ve geçirgen özellikleri kendimiz için kullanmayı denememiz gerekir. Siz hiç bunu böyle düşündünüz mü? Jean-Paul Sartre'nin çok güzel bir sözü var ve ben bu sözü gerçekten çok seviyorum. Diyor ki, insan sahip olduklarının toplamı değil, henüz gerçekleştiremediklerinin toplamıdır. Düşüncelerimiz duygularımızı, duygularımız davranışlarımızı, davranışlarımız aslında kaderimizi oluşturuyor. Eğer hücre zarı gibi olursak işimize gelenleri alır, kabul eder, içimizde sindirir, işimize gelmeyenleri ise dışarıya püskürtebiliriz. Ya bir düşünsenize, hayatınızı, düşüncelerinizi, davranışlarınızı seçerek yaşamanın güzelliği, ayrıcalığı bambaşka olsa gerek. Çünkü kaliteli eylemler kaliteli bir hayat oluşturur. Çünkü onun öncesinde çok kaliteli düşünce yapısına sahip olacağız. Ve düşündüğümüz bu kaliteli yapı bizim kaderimizin de kendi ellerimize almamızı ve gerçekten hayatı değer yaşamamızı sağlayacak. Aslında Her gün bize ulaşan bu kadar zihinsel ve fikirsel kirliliğin içerisinde kendimizi temiz tutmak acaba bu kadar kolay mı? Yani hani şu hücre zarı gibi ol dediğimiz olay var ya, acaba hücre zarı gibi olmayı başarabilmek kolay mı? Elbette kolay. Hiç de zor değil. Çünkü zihnimiz aslında kendini korumak üzere bildiğimizden, anladığımızdan, düşündüğümüzden çok daha fazla büyük bir mekanizma. O işine yarayanı alma konusunda gerçekten bizden çok daha iyi. Biz bir şeyi düşündüğümüz anda beynimiz, zihnimiz onun bizim hangi noktada işe yarayacağımızı karar verebilecek kadar güçlü bir yapıya sahip. Ve biz maalesef zihnimizin bu gücüne pek inanmıyoruz. Aslında eğer zihnimizi doğru kontrol edebilirsek, olumlu ya da olumsuz diye ayırt edebildiğimiz bu duygu ve düşünce durumundan o kadar rahat kurtulabiliriz ki. Başarılı, mutlu, güven dolu, azim dolu insanların en büyük sırrı ne biliyor musunuz? İşte seçici ve geçici, hücre zarı gibi olma özelliğini çok iyi kullanabilen insanlar. Tolstoy'un çok güzel bir sözü var. Bunu hocam kitabında da paylaşmış zaten. Diyor ki, mutlu olmak istiyorsan o buna engel hiçbir şey yok. Mutlu olmak istiyorsanız gidin ve mutlu olun. Bu yüzden de duygu ve düşüncelerinizi kendi kontrolünüze alın. Herhangi bir düşündüğünüz şey veya duyduğunuz sizin işinize yaramıyorsa bırakın gitsin, aksın ve gitsin üzerinizden. Bedeninize yapışmasına asla izin vermeyin. Unutmayın, bizim zihnimiz çöplük değil. Zihnimizin içini bir çöp kovası gibi kullanmak zorunda değiliz. İstediklerimizi alırız, istemediklerimizi dışarıya atarız. Tıpkı hücre zarının yaptığı gibi. Aslında başımıza gelenler sadece diyorum ya bir durumdan ibaret. Bazen bu durumları kontrol edebiliriz, bazen de durumlar bizi kontrol eder. Ama ne olursa olsun her durumda kontrolü elimize alacak seçimler yapabilme gücü bizim elimizde, bizim inisiyatifimizde. Hayatta neyi seçersek onu yaşarız. Kaderimizi şekillendirme gücü bizlere ait. Aslında zihnimizi kontrol altına alabilmek, hani ona bir nevi bekçilik yapabilmek aslında o kadar da zor bir şey değil. İnanın bana. Sadece buna karar vermeniz gerekiyor. Karar verdiğiniz zaman da eyleme geçmeniz gerekiyor. Bazen hayat bizi gerçekten çok zorluyor. Her şey çok üstümüze geliyormuş gibi oluyor. Ve biz kendi kendimize hep şunu söylüyoruz. Mümkün değil. Mümkün değil, ben bu kadar olayın üstesinden gelemem. Eh, benim de arkamda birileri olsaydı ben de daha güçlü olabilirdim.
Ama her şeye rağmen bir şeyleri başarabilen insanlar da var. Hiç kimsesi olmamasına rağmen başaran insanlar var. Arkalarında ona destek veren, onları anlayan hiç kimse olmamasına rağmen başaran insanlar var. Sadece karar verin. Hedeflerinize ulaşırken illa hedefin sonunu görmek zorunda değilsiniz. Hedefinizi belirleyin ama belki de küçük küçük adımlara bölebiliriz bunu. Ve böyle küçük adımlara böldüğümüz zaman da inanın bana aklımıza, düşüncelerimize dışarıdan gelebilecek olan herhangi bir etkiyi almayız. Şimdi hani dedik ya, hücre zarı gibi olun. Peki bunu hayatınıza nasıl katacağız? Bunun böyle küçük bir tanımı ya da bir taktiği var mı derseniz taktiğini hocamız çok güzel vermiş. Diyor ki, gözlerinizi kapatın ve kendinizi hücre zarı gibi görün. Hani bir kapıda bekçilik yapan biri gibi. Oradan herhangi bir duygu eğer size gelirse, hayatın içinden herhangi bir duygu, herhangi bir düşünce, herhangi bir söylem, bazı sorular sorarak bunu algılamaya çalışın. Ha, nedir bu sorular? Bu benim işime yarar mı? Bu konu benim hayat kalitemi komple arttırmaya, yükseğe çıkarmaya yardımcı mı? Yaşadığım bu deneyim gerçekten çok önemli mi? Başka hangi seçeneklere sahibim? Eğer farklı düşünebilseydim, zihnim nasıl çalışır, aklıma başka hangi fikirler gelirdi? Acaba bu konuyla alakalı yapabileceğim başka bir şeyler var mı? Bütün bu sorulara kendinizce cevaplarınızı verin. Ama lütfen olumlu ve pozitif olsun. Ve sonra verdiğiniz bu cevapları beyninize şu komutlarla gönderin. Bu konu önemli değil. Bu konu hiç ilgimi çekmiyor. Son derece anlamsız bir problem. Bununla asla zaman kaybedemem. Benim yapacak çok daha önemli işlerim var. Şimdi de aynı şeyi kulaklarınız için yapın. Kulaklarınızın ucunda, tam önünde duran bekçiler gibi görün kendinizi. Size dışarıdan gelen söylemler, aynı cümleleri, aynı soruları kulaklarınız için uygulayın. Gerçekten duyduklarınız sizin için önemli mi? Bunların ne kadarı sizin işinize yarayacak? Ve gerçekten bunlara ayıracak vaktiniz var mı? Belki farklı düşünseniz farklı seçenekler de bulurdunuz. Beyninize sürekli komutlar gönderin. Duyduğunuz birçok şeyin gerçek olmadığını, gerçek olsa bile eminim bunu dönüştürecek ve kendim için daha faydalı bir hale getirecek çözümler bulabilirim diye komutlar verin. Şimdi kendinizce olumlamalar da geliştirebilirsiniz. Mesela bunlarla ilgili nasıl olumlamalar yapabilirsiniz? Şöyle diyebilirsiniz mesela.
Düşüncelerimin hakimiyeti sadece bende. Zihnimi sadece arzu ettiğim düşüncelere açarım. Kim ne söylerse söylesin, benim onayım olmadan hiçbir şey zihnime girmez. İstemediğim bütün düşünceleri sevgiyle zihnimden gönderebilirim. Her zaman kaliteli, doğru ve güzel düşünceler ve fikirler üretirim ve hayatımı kalitenin üzerine kurarım. Eğer bir gün hücre zarı tekniğini uygulamak isterseniz şöyle düşünebilirsiniz. Eminim daha önce de birçok olaya maruz kalmışsınızdır. Belki bu üstesinden gelebildiğiniz bir olaydı. İşte tam da o anı düşünün. Muhtemelen buna benzer olumsuz duyguları üzerinize atan ama sizin almadığınız, hayatınıza kaldığınız yerden ve istediğiniz şekliyle devam ettiğiniz bir durumunuz olmuştur. Algılarınızı sizi tamamıyla bilinçli bir farkındalık üzerine geliştirecek şekliyle programlayın o anda. Duyduğunuz, gördüğünüz her şey doğru olmayabilir. Herkes bir olasılıktan bahseder ve o olasılıklar üzerine zaten o senaryolar kurulur ve roller dağıtılır ve işte olan o anda olur. Zihninizi sadece kaliteli düşüncelerle doldurun. Amacınıza hizmet etmeyen duygu ve düşünceleri çöpe atın. Kendinizle sürekli içinizle iletişim halinde kalın. İçinizden gelen o meleksi fısıltılara her zaman lütfen kulak verin. Çünkü iç sesiniz ne kadar güçlüyse zorlukların karşısında direnç gücünüz de o kadar güçlü olacaktır. Geçmiş hiçbir zaman geleceğinizi oluşturmaz. Şimdiki an geleceğinizi oluşturur. Geçmiş geleceğinizi oluşturmaz. Geçmiş sadece sizin o anda saplanıp kalmanızı sağ-, sağlar ama geleceğinizi asla oluşturmaz. Geleceği şimdiki an, şu anda, şimdi aldığınız kararlarla, olumlu bakış açınızla, kaliteli düşünce yapınız oluşturur. Eğer yüzünüz doğru yöne bakıyorsa inanın bana o kadar doğru çözümler gelecektir ki size. Odaklandığınız yer çok önemli. Eğer bütün içsel kaynaklarınızı doğru yere kanalize ederseniz bir anda tarif edilemez bir güce ulaşırsınız. Ve bu güç işte sizi o anda sarar ve sarmalar. Bir söz var. Der ki, batan güneş için ağlamayın. Yarın doğabilecek olan güneşle beraber neler yapabileceğinize karar verin. Lütfen. Hayatınızı sadece kendi idealleriniz, kendi düşünceleriniz, kendi arzularınız doğrultusunda yaşayın. Hepimizin içinde müthiş bir güç ve potansiyel var. Ve bunu açığa çıkarmak tamamıyla bizim elimizde. Ne yaptığımız, nereye baktığımız ve nasıl davrandığımız, nasıl düşündüğümüz çok önemli. Siz hücre zarı gibi olmayı hiç düşündünüz mü?